Mutfak masallarına hoş geldiniz. Kremalı mantarlı makarna tarifi. Bu tarif dört kişilik bir yemek için uygundur. Hazırlık süresi on dakika, pişirme süresi on beş dakika olacak şekilde toplam yirmi beş dakika sürer. Malzemeler: Makarna için bir paket spagetti makarna, bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı zeytinyağı, iki litre su. Sos için iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı zeytinyağı, yirmi adet mantar, üç diş sarımsak, bir küçük soğan, bir su bardağı krema, yarım su bardağı süt, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber, yarım su bardağı rendelenmiş parmesan peyniri, bir avuç kadar maydanoz. Yapılışı: makarnayı hazırlayın. Derin bir tencerede iki litre suyu kaynatın. Kaynayan suya bir yemek kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı zeytinyağı ekleyin. Makarnayı kaynayan suya ekleyin ve paketin üzerinde yazan süre kadar haşlayın. Genellikle on veya on beş dakika haşlamak yeterlidir. Makarnayı süzün ve bir kenara alın. Üzerine birkaç damla zeytinyağı gezdirerek yapışmasını önleyin. Sosu hazırlayın. Geniş bir tavada iki yemek kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı zeytinyağını eritin. İnce doğranmış soğanı ve sarımsağı tavaya ekleyin. Orta ateşte iki veya üç dakika kavurun. Dilimlenmiş mantarları tavaya ekleyin ve mantarlar suyunu salıp çekene kadar on dakika pişirin. Tavaya bir su bardağı krema ve yarım su bardağı sütü ekleyin. Karıştırarak sosun kıvam almasını sağlayın. Sosun içine bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve isteğe bağlı olarak yarım çay kaşığı pul biber ekleyin. Rendelenmiş parmesan peynirini sosun içine ekleyin ve eriyene kadar karıştırın. İnce doğranmış taze maydanozu sosun içine ekleyin ve karıştırın. Makarnayı sosla birleştirin. Haşlanmış makarnayı tavaya ekleyin ve sosla iyice karıştırın. Makarnayı iki dakika daha tavada karıştırarak ısıtın. Gerekirse biraz makarna suyu ekleyerek sosun kıvamını ayarlayın. Makarnayı servis tabağına alın. Üzerine rendelenmiş parmesan peyniri ve taze maydanoz serpiştirin. Yanına taze çıtır ekmek veya yeşil salatayla servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Yeni tarifler ve önerileriniz için yorumlarda buluşalım. Güncel paylaşımlar için abone olmayı unutmayın.